Buğdayın bugün artık üç yüz otuz dolarlara gerilediğini gördük.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, tahıl koridoruna ilişkin bugüne kadar on milyon tonun üzerinde tahılın taşındığını söyledi.
dört yüz otuz bir gemi bu koridordan geçti. sekiz, on nokta bir milyon ton ürün geçmiş oldu. Bunun yüzde altmış birini Avrupa Birliği ülkeleri, efendim yüzde yirmi birini Asya ülkeleri, yüzde on üçünü Afrika ülkeleri olmak üzere en az alansa beş yüz doksan bin ton sadece. beş yüz doksan bin tonla da B M'nin, Birleşmiş Milletler'in en az gelişmiş ülkeler kategorisindeki ülkelere gitti. Olsun, yine de on nokta bir milyon ton ürün piyasaya girdi.
Adana'da sivil toplum örgütleriyle değerlendirme toplantısında konuşan Kirişçi, siyasi istikrar ve güçlü iktidarla Türkiye'nin büyüdüğünü vurguladı. Türkiye yüzyılına dikkat çekti.
iki bin yirmi üç hakikaten hepimizin sağ salim yüz yılı geride bıraktığımız bir kutlama yılı olacak. Ve bu yeni yılın, yeni yüzyılın da aynı zamanda başlangıcı olacak. Bu yüzyıla da biz Türkiye Yüzyılı adını veriyoruz. Ve bu çerçevede de Türkiye'nin sadece yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir vatan toprağıyla sınırlanamayacağını, bunun üzerine mutlaka dört yüz altmış iki bin kilometre karelik bir mavi vatanın eklemlenmesi gerektiğini, biraz daha ileri giderek acaba bizim dışımızdaki yaşanabilir veyahut da üretim yapılabilir nereler var? Oraları da düşünen bir Türkiye var. Büyük düşünen bir Türkiye var. Küresel bir oyuncu haline gelmiş bir Türkiye var. Bundan hepimizin iftihar etmesi lazım. Siyasi görüşlerimiz, etnik yapılarımız, mezhepsel farklılıklarımız olabilir. Bunlar bu ülkenin zenginliği olmalıdır. Ama ortak vurduğumuz nokta mutlak surette bu ülkenin mutluluğu, refahı ve geleceği olmalıdır.